Arkadaşlar öncelikle kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ee, bildiğiniz üzere kanalda yeni formatımız başlamıştır. Ee, şimdi biz sökme parçalama videoları hakkında videolar çekiyorum ben şimdi. Ee, evde böyle iki tane modem geçti elime bozuk. Şimdi bunları parçalayacağız. Ee, ben de na meraklıyım hani içinden ne tür parçalar çıkacak. Genellikle şu söket işimize yarayacak. Şu e, söket işte o işe yarayacak. Ne bileyim böyle büyük bir modemimiz var. Bunları eskimişti evde. Bunları biz kullanıyorduk. Şimdi bunları sökeceğiz. Ee, içini öncelikle öncelikle siyahı başlayalım sökmeye. Öncelikle şu vidaları açalım. Tabi kullanmıyoruz bunlar, hem arızalı modemler. O yüzden ben de dedim ki hani belki sizler için faydalı bir içerik olur, video olur. Sökmeye karar verdim. Siyahın içini açtım. Şimdi bakalım içinde işimize yarayacak neler var. Ha. Önceki videomda arkadaşlar şu siyah devrenin parça ne işe yaradığını söylemişler. Ee, onu yapan, onu o yorumu söyleyen kişiye de teşekkür ediyorum şimdilikten. Hani bilmediğim parçalar var. Siz yoruma yazarsanız sevinirim. Kondansatör demiş arkadaşımız, bunun ismine yanlış bilmiyorsam. Elektriği depolayıp boşaltmaya yarıyormuş. Hani bunu da öğrenmiş olduk. İşimize yarar. Kullanırız hani illaki bir şeyde. Şu switch jackları, şu switchleri e, şeyler ne neydi ha? Soketleri sökeceğiz önce. Kullanacağız bunları da tabii ki de. Ufak tuşlarımız var burada. Gördüğünüz gibi şurada ufak bir tuş var şu. Bir de şu. Aç kapa. Bunlar da işimize yarayacak muhtemelen tabii ki. Anten de işimize yarayacak. Onun için hani kısacası işimize yarayacak her türlü devreyi, parçayı sökeceğiz. Ee, şimdi neyle başlayalım? Bunun altını kaldırabiliyor muyuz? Ona bakalım bir. Sanırım kaldırabiliyoruz. Vidalar mı var acaba? Hah, bu kaldı. Buradan kaldırdık. Tamam. Böyle. Kart geldi elimize. Şimdi buradan şimdi buradan makasımızı alalım. Bunu buradan keselim ki bu bununla bir işimiz kalmadı artık. Ee, şimdi bu bunları sökmeye geçmeden önce arkadaşlar şu modemimizin içini açalım. Hepsini toptan sökelim. Şimdi bunu da açalım. Bunun e, yalnız vidaları nerede? Bunu biraz sökmek herhalde zahmetli olacak.
Şu kapak dönüyor. Böyle sabit olduğuna göre gizli bir yerde vidaları var ya da bunu biz direkt açacağız. Heh, bunu kırdık. Heh, şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi burada tırnak yuvaları var. Şu, şu ufak tırnak yuvaları işte tornavidanın ucundaki. Bunları ittirerek şeyimizi açacağız düz tornavidayla. Arkadaşlar o tırnakları açarak şöyle içini araladım. Şimdi bunu kuvvetli bir şekilde kıralım. Hemen ee, içini açtım. Şurada vidalarımız bulunmakta. Hemen bunları da sökme, sökelim. Arkadaşlar ben bunu vidalardan böyle ayırdım. Şimdi ee, havyamızı ısıtarak bu entegre yani e, bu parçaları sökelim. Aa, şu yeşil herhalde bunlar da konta, konsan, kondansatör deniyor bunlara. Bunları e, eğer kondansatör değilse bunların tam olarak ne olduğunu yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Bu yeşil parçaların. Göstereyim şu şekil sizlere. İşte. Heh, işte böyle göre tam net olarak görüyorsunuz şu anda. Bunları yorumlara mutlaka yazın. Ee, bunları bu Ethernet kablolarını da bir işimize yararsa hani bunları nasıl bir projede kullanmamızı istiyorsanız onları da yazın ve şu mavi devreleri de yazın bilen arkadaşlar için. Bunları da yazın. Hani burada gördüğünüz bütün parçaları yazabilirsiniz yoruma. Yorum kısmının yorumlarınızı muhakkak bekliyorum. Bakacağım. Ee, şimdi havyamızı ısıt havya e, ısınmış havyamızla birlikte entegre parçaları sökelim. Arkadaşlar şimdi kameranın tripodunu yan kısmı aldım ki daha rahat görebilmeniz için. Şimdi e, şimdiden ufaktan bir söküme başlayalım. E, öncelikle şu jack switch'i söküyorum. E, bakalım biraz uğraşacağız ama sökeceğiz inşallah. Kısa bir zaman sonra kanal hakkında tanıtım vlogu da gelecek arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar siz sıkılmayın diye ben bu söktüğüm parçaları şimdi bunların birçoğunu sökmüş bulunacağım. Sıkılmayın e, diye ben şimdi videoyu kesiyorum burada. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar Ben bütün devreleri söktüm. Ee, güzel işimize yarayacak şeyler çıktı. Fakat aralarında bilmediğim parçalar var hala. Bunları da yorumlara yazarsanız sevinirim. Söyleyeceğim şimdi onları. Öncelikle iki adet soketimiz çıktı. on iki voltluk jack soketi. Gördüğünüz gibi. Bunları da bir projemizde kullanacağız İleriki zamanlarda. Şöyle iki adet, sesten duyduğunuz gibi işte iki adet tuş çıktı. Şöyle bir adet tuş çıktı. üç adet toplam tuşumuz oldu. Şöyle kondansatörlerimiz oldu. üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tabi bunlar da kondansatörse bu yeşil parçalar doğruysa. Ee, tamam. Bu kadar kondansatörümüz oldu. Şu kahverengi devre ne işe yarar? Yakınlaştırıp üzerindeki yazıları tam olarak okutayım size. Yakınlaştı. Heh. Tamam. Gördüğünüz gibi şöyle düz çevireyim. Bu ne işe yarar arkadaşlar? Yoruma yazın. Bunu da mutlaka bekliyorum. Bunu da bekliyorum arkadaşlar yoruma ne olduğunu. Ne işe yarar bunlar? Amaçları nelerdir? Hani sizlerin yorumunuzla birlikte hem ben bir şeyler öğrenmiş olurum hem de e, o yorumları gören bilmeyen arkadaşlarımız da öğrenmiş oluyor. Şöyle kaç adet? iki adet led burada sarı yeşil olmak üzere. Yeşil olmak üzere iki adet led. üç tane toplam. üç adet oldu şimdi. dört ve beş. beş adet de ledimiz olmuş oldu arkadaşlar. Ee, şöyle iki tane ismini bilmediğim hala iki devre var mavi renkte. Şöyle. Bunlar bu bilmediklerimi ne işe yaradığını yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Şöyle de zaten parçalanmış hali. Aha göstereyim. Şöyle içinizde kalmasın. Bu anten, bu çıkan antenle ne işimize yarar? İleriki projelerde bunu da görmüş olacağız. Belki uzaktan kumandalı ne bileyim bir alet yaparız. Onu da kullanırız bu anteni gördüğünüz gibi. Ondan sonracıma ee, ne diyeyim? Arkadaşlar umarım bir faydalı bir video olmuştur. Ee, izli, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve diğer videolarıma göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.